Sayın misafirler, davetimize icabet eden hanımefendiler, sevgili öğrenciler, öğretmen arkadaşlarım. Deminki konuşmaları birlikte izledik. Özellikle belediye başkanımızın burada ifade ettiği konu ve sergilediği bu güzel çalışma bizler için hem heyecanlı, heyecanla izlediğimiz bir olay olmuştur, hem de Türkiye'de eğitim meselesinin çözülmesinde belediyelere düşen görevi çarpıcı bir şekilde güzel bir örnekle sergilediği için aynı zamanda istikbal adına, yapılması gereken işler adına bize umut verdiği için başta kendisine ve burada emeği geçen belediye personeline, ustasından teknisyenine kadar belediye personeline ayrı ayrı teşekkür ederim. Demin rakamlar verildi. Erbaa'daki derslik sayısı beş yüz, yapılan derslik sayısı. otuz beş öğrenciden on beş bin öğrenciye hitap eder bu. Zaten öğrenci sayısı da Erbaa'da on beş bin. Demek ki son dört yılda Erbaa'daki öğrenci sayısını içine alacak beş yüz derslik yapılmış demektir Erbaa'da. Ve bunun demin söylediği gibi mali portresi de yedi sekiz milyar lira civarındadır.
Demek ki Türkiye'de kilitlenen eğitim meselesinin çözümünde Tokat'ta uygulanan model ve özellikle Erbaa'da belediyenin kendi öz işi gibi aktif bir şekilde kendi elemanlarıyla sergilediği çalışma, işte hep ihtiyacını duyduğumuz, lafını çok ettiğimiz ama bir türlü kendini yapamadığımız çalışmanın, eğitim sahasındaki çalışmanın en güzel örneği, en çarpıcı örneği. Bunun farkında olanlar Türkiye'de çok ama fark edemeyenler de çok. Fark edemeyenlere de bunu ettirmenin yolunu yordamını bulmamız gerekir. Erbaa eğer dört yıl içinde on beş bin öğrencisini yeni okul olarak bir çatı altında toplayabildiyse bu olağanüstü bir hadisedir, büyük bir olaydır. Türkiye'de senede yapılması gereken derslik sayısı otuz bindir. Ama yapılanlar senede devletin yaptığı dört bin, buna vatandaşın da ilave ettiği üç bini, üç bin veya dört bini koysanız sekiz bin eder. Senede otuz bin derslik yerine ancak sekiz bin derslik yapılabiliyor. Ve bu otuz binler birike birike üç yüz binlere, üç milyonlara çıkacaktır Türkiye'de. Hangi bütçe imkanıyla, hangi kaynakla, hangi çalışma sistemiyle bu ihtiyaç kapanacak, bu iş çözülecek? Sonra eğitimin meselesi yalnız kuru binadan ibaret değildir ki, bir de bunun öğretmen sorunu var, öğretmenin tatmin edilmesi sorunu var, öğretmen mesleğinin cazip hale getirilmesi meselesi var. Yalnız kuru bir binadan ibaret değildir. Biz yalnız kuru binaları bile Türkiye genelinde yapamadık, çözemedik. İşte Tokat'ta yapılan derslik sayısı beş yüzü Erbaa'da olmak üzere üç bin civarındadır. Ve Tokat büyük oranda normal öğretimi, e, normal öğretime yüzde doksan, yüzde doksan beş normal öğretime geçen bir il durumuna ve konumuna gelmiştir. Bu nedenle de Tokat özellikle Türkiye'de ve diğer yerimizde tanınan, bilinen, gıpta edilen, çoğu kere de kıskanılan bir il durumuna gelmiştir. Bu yalnız eğitim konusunda değil, diğer çalışmalarda da bu iş böyledir. Demin belediye başkanımız kendi öz işim gibi dedi, kendi eğilimim de öyle olduğu için dedi. Çoğu yerde bunun böyle olmadığını biliyoruz. Belediyelere zaten kanunen görev verilmemiş, düşünebiliyor musunuz? Yani şu memlekette eğitim çıkmazsa belediyeye görev verilmiyor.
Ki Batı'da gelişmiş ülkelerde okulların yapımı, öğretmenlerin maaşlarının ödenmesi belediyelere ait bir görevdir. Ama gelin görün ki Türkiye'de merkezi idare bütün görevleri üstlendiği gibi bu işi de bir tek bakanlığa bağlamak suretiyle mesele çözülmek istenmektedir. İşte bu kadar çözüldü. Meseleleri çözmeyi bırakalım. Mesele birike birike, yığıla yığıla bugün umutsuz, çözüm imkanı olmayan bir noktaya, bir konuma, bir seviyeye geldi. Ve hiçbir şekilde bu mesele çözülemez Türkiye'de. Bu gidişle, bu kafayla, bu modelle, bu kaynaklarla eğitim meselesini çözmek hayaldir, hayal. Çözülemez. Onun için sistem ve model değişikliğine giderek bu konuda mahalli idarelere, özellikle belediyelere görev vermek gerekir. İyi okul yapımında, öğretmenlerin çalıştırılmasında, öğretmenlerin maaşlarının ödenmesinde de belediye görev verir. Tabii bu görev oranında belediyelere kaynak da verilecektir. Bugün Erbaa Belediyesi'nin bütçesi üç milyar lira ise yarın bu bütçenin otuz milyar, altmış milyar olması gerekir. Hastanelerin de belediye irtibatlı hale getirilmesi, okulların da tamamının belediyeler tarafından yapılması gerekir. Batı bunu böyle yapıyor. Çünkü belediyeler kendi imkanlarını, yerel kaynaklarını da harekete geçirme imkanını bulurlar. Bakınız burada belediye başkanımız diyor ki ben büyük çapta diyor burada para sarfiyatı yapmadım. Kendi ustamı, kendi teknisyenimi kullandım. Geri kalan malzemeyi ben satın aldım. üç beş milyon liralık malzeme satın aldım. Camından, elektrik malzemesinden, kapı kolundan, e, bilmem yağlı boyasına kadar malzemeyi satın aldım. Ve şu okulun proje tutarını devlet yapmaya kalksa yüz yetmiş milyon lira verecek şu okula, devlete maliyeti altmış milyon liradır. altmış milyon liralık malzeme verilmiş buraya. altmış milyon lira demek ki üçte bir. Yani bir okulu belediyenin de büyük oranda desteğiyle devlet üçte birine mal edebiliyor. İşte model model aranıyor. Modeli budur. Yani şehir merkezinde bile üçte bir maliyetine okul yapmak mümkün. Ama bizim sistemimizde her şey devletten beklendiği için, okulun yapımını da devletten beklediğimiz için neredeyse evlenme boşanma işlerimizi de zaten devlete havale edeceğiz. Yani o kadar beleşçi bir sistem haline getirdik ki e, kendi modelimizi her şey devletten bekleniyor. Yani dilekçeyle müracaat edip de devletten her şeyimizi sağladın, bize bir hanım da bizimle evlendi de diyecek duruma geldik yani. Yok kaldı zaten. Onu da yaparsa, her şeyi devlet yapmaya kalkarsa hiçbir şeyi yapamaz.
Bu iş böyledir. Onun için gelişmiş ülkelerde her şeyi devlet yapmaz, her şeyi millet yapar. Milletin oluşturduğu mahalli idareler yapar. Ve millet olaya katılır, parayla katılır, emeğiyle katılır. Bizde olduğu gibi yan gelip yatmaz, her şeyi devlet yapsın demez. Bedelini öder, hizmetini ister. Bizde de devletimiz veya hani bedel ödemeyeceksiniz ama her şeyi ben size yapacağım diyor. Bunu yıllardır söylüyor. Ama sonunda da görüyoruz. Neyi ne kadar yapabildiğimizi. Gelişmiş ülkeler bedel ödeyerek, para vererek, karşılığını vererek hizmet almaktadır. Karşılığı verilmeyen, bedeline katılınmayan bir hizmeti Batı standartlarına göre almak mümkün değildir. Onun için milleti hem yönetime katılacağız, yönetime katılacak millet dışlanmayacak, itilmeyecek, kakılmayacak, devre dışı bırakılmayacak, ikinci sınıf insan muamelesi görmeyecek, yalnız ağlamaya, yalnız istemeye memur edilmeyecek, işin sahibi olacak. Nasıl olacak işin sahibi? İşte seçtiği heyetlerle, meclislerle, belediye meclisiyle, ilçe meclisiyle, il meclisiyle hizmetleri planlayan, programlayan, bütçeleyen, karar veren, öncelikleri belirleyen, hizmetlerden sorumlu, verdiği parayla da olaya katılan konuma, seviyeye gelecek. İşte o zaman milletimiz efendi olacak, yöneten olacak, bürokrasi de milletin emrine girecek. Şimdi millet bürokrasinin emrinde, devletin emrinde. Geri kalmış ülkelerde millet devletin emrindedir. Gelişmiş ülkelerde devlet milletin emrindedir. Aramızda çok büyük farklar var. Büyük zihniyet farkları var. Büyük model farkları var. Bu farkları kaldırmadığımız sürece milleti teşkilatlandırıp kooperatif, şirket ve mahalli idare olarak teşkilatlandırmadığımız sürece biz daha çok bekleriz. Zaten Türk milleti beklemededir. Bekliyor. Ne bekliyor? Gelişme bekliyor, kalkınma bekliyor, refah bekliyor, mutluluk bekliyor. Bekleyen derviş muradına erermiş derler ama bu konuda beklemekle bir yere varılamaz. Bunun örneğini gelişmiş ülkelerde görüyoruz. Beklemekle hiçbir yere varılamaz. Beklersin işte o kadar. Bir beklersin, ondan sonra da ağlarsın. Şu yok, bu yok, şu eksik, bu eksik, yürümüyor, etmiyor, yapmıyor. Niye yapmıyor? Devlet yapmıyor. Devlet yok, millet vardır.
Millet devlettir. Yaparsa millet yapar, devlet yapmaz. Bunun örneği toprakta, kırsal kesimde özellikle verilmiştir. Erbaa'da da çok çarpıcı, şehir olarak çok çarpıcı örneğini demin belediye başkanımızın geçen sene yaptığı okulda, bu okulda gördük. Ayrıca İmam Hatip Okulu'nda görüyoruz. Yine aynen burada olduğu gibi malzemesinin tamamı bu okulun proje tutarı yedi yüz sekiz yüz milyon liradır İmam Hatip Okulu. Bunun malzemesini idare veriyor, Özel İdare Milli Eğitim Bakanlığı veriyor. Teknik kontrolünü Bayındırlık yapıyor. Ondan sonra dernek olarak da Erbaalılar bunun işçiliğini ve idarenin verdiği dört tane malzeme dışındaki malzemeyi üstlenerek okulu yapıyor. İşte size bir çalışma örneği, bir modeli, laboratuvar bir uygulama. Gören göz için bizim Ertürk Yöntem, Yöntem televizyonda program yapıyor. Biz öyle doğuya gidiyoruz, işte oralarda işte adam var, birisi çıkarıyor, yirmi beş lira para veriyor bilmem ne. Şimdi orada program yapıyor. İşte okul yapacak, T R T ayağa kalktı. Bütün işte kampanyalar açtı, topladıkları para altmış milyon. Bütün T R'ler altmış milyon para topladılar. Doğuya gidip okul çekeceğine git Ankara'daki, İstanbul'daki kenar semtlerdeki okulları bir çek bakalım. Dünya ne oluyor, kaç kişilik sınıflar var. Üçlü öğretim, çocuklar sabah ezanı ile gece yatsı vakitlerinde, sahur vaktinde okullara nasıl gittiğini büyük şehirlerde gidip çekmek lazım. Doğuda okullar çekiliyormuş da işte orada çok fakirlik varmış vesaire. Aynı rezalet, aynı kepazelik büyük merkezlerde var. Kim çözecek bunları? Kim çözecek? Devlet. E, işte niye çözmüyor? Niye? Devlet istemez mi ki bunların hepsini bitireyim, halledeyim, güllük gülistanlık yapalım. Neyse sözü fazla uzatmayalım. Bu işleri biz ne kadar konuşursa konuşalım. Zaten kişinin konuşmakla değil, ailesi hiçbir kişinin lafa bakılmaz. Tokat işi de göstermiştir. Onun için konuşmayı da hak etmiştir. Onun için konuşuyoruz biz, konuşuruz. Kimse de susturamaz bizi. Susturmak isteyen de susturur. Hiç oralı kimse oralı değiliz yani. Yaptığımız şeyi söylüyoruz. Türkiye'de bu konuda bir yarış başlamalıdır. Belediyeler arasında, şehirler arasında, yöneticiler arasında, okullar arasında bir yarış başlamalıdır. Bu yarışın sonunda gelişme ve kalkınma olur. Yoksa sürekli dilekçe yazarak, evrak havale ederek, ondan sonra ağlayarak, sızlayarak gelişme ve kalkınma olmaz. Üreterek, yarışarak dinamik, canlı bir modelde, sistemde hizmet üretilebilir. Yoksa böyle yılgın, bezgin, yan gelip yatan, sürekli şikayet eden, Tatminsiz, hevessiz, umutsuz bir modelde, bir sistemde, bir ekipte, bir yaklaşımda, bir yaşam felsefesinde sağlıklı büyük neticeler almak mümkün değildir. Bunlar birer hayaldir. Demek ki altmış yılda yapılacak iş, bakınız Erbaa örneğinde dört yüz derslik, dört yüz derslik, yüz lojman, dört yüz derslik kırk kişiden on altı bin öğrenciye. Yeni hiç eski okulları saymıyoruz. Yani bunlar dört yılda yapılan okullar. Eski okulları saymıyoruz. Onları, onları bırakın bir tarafa. Yani dört yılda barındıracak okulu yapmak mümkündür ya. Nasıl olmuş bu? Yani bize çok mu para verildi? Hayır, işte bunu buyurun, bu okula devletin verdiği para altmış milyon. Ama yapılan iş yüz yetmiş milyon. İşte bir üç oldu. Netice budur. Bu neticenin elde edilmesinde ve bu örneğin ortaya konmasında gayreti ve çalışması olan belediye başkanımızın ve bütün ekibini, teknik kontrolünü yapan ve olayın takibini üstlenen Kaymakamımızı, Bayındırlık Müdürlüğümüzü, Milli Eğitim Teşkilatı'nı, bize bu parasal kaynakları sağlayan Milli Eğitim Bakanlığı'nı, çünkü bu paraları biz cebimizden vermedik. Bunları Milli Eğitim Bakanlığı bize on milyar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın son dört yıl içinde Tokat'a sağladığı, tahsis ettiği kaynak on milyardır. Ama bu on milyara Tokat köylüsü de beş milyar lirayla cevap vermiştir, karşılık vermiştir. Zaten bu beş milyarın da hatırına on milyar verilmiştir. on milyarın da üstüne zaten şimdi çıkıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.